Dünyanın en büyük iki ekonomisine sahip olan Amerika Birleşik Devletleri ile Çin liderleri bugün Kaliforniya eyaletinde bir araya geliyor. Çin'in geçtiğimiz aylarda iktidara gelen yeni lideri Xi Jinping ile Barack Obama arasında yapılacak görüşme, iki ülke ilişkilerini daha da geliştirme adına önemli bir fırsat olarak görülüyor.
I'm happy to answer that question, sure. I think Xi Jinping has been deeply disturbed by North Korean conduct in the last 5 years.
Çin'in yeni lideri Xi Jinping, Kuzey Kore'nin son aylardaki agresif tavırlarından ötürü oldukça rahatsız olduğu kanısındayım.
So I think this puts the Chinese in a position of being much to close the gap with the U.S.
Bu da Kuzey Kore'ye uygun bir cevabın verilmesi konusunda Amerika ile Çin arasında çok fazla bir uçurumun olmadığını gösteriyor.
in terms of response to North Korea. And I think it's a real opportunity for President Obama and for the U.S.
Bu da Amerika Birleşik Devletleri için önemli. Kaliforniya'nın Rancho Mirage bölgesinde gerçekleştirilecek görüşmede yeni bir ortaklığın kurulmasının yolları aranacak. Euronews Washington muhabiri Stephan Grobe görüşmeyi değerlendirdi.
The fact that the Chinese had accepted this rather strange venue
Çin'in yeni liderinin görüşme için böylesi bir yeri seçmiş olması, Obama'nın aslında doğru yolda olduğunu gösteriyor.
might be the beginning.
Bu da güçlü bir dönemin başlangıcı sayılabilir.
Stephan Grobe, Euronews, Washington.